Kadına el kalkamaz. Kadına yönelik şiddet, kadınların maruz kaldıkları fiziksel, cinsel, ekonomik ve psikolojik eylemler olarak karşımıza çıkıyor. Şiddet, yaşam hakkı, eğitim hakkı ve sağlık hakkı gibi temel insan haklarını ihlal ediyor. Üstelik şiddetin etkisi şiddet görenle sınırlı kalmıyor. Şiddet gören, utanma, yalnızlık, suçluluk, fiziksel rahatsızlıklar ve yeme bozuklukları gibi onlarca sonuca maruz kalıyor. Çocuklarsa kendine güvensizlik, aşırı pasiflik ya da hiperaktivite, iletişim sorunları, uyum sorunları, okul başarısında düşüş, kişilik bozuklukları, suça yönelme, antisosyal özellikler gibi etkilerle karşılaşıyor. Annenin maruz kaldığı şiddet, çocuğun fiziksel ve psikolojik gelişimini olumsuz etkilerken, babanın uyguladığı şiddet, baba-çocuk ilişkisine onarılamaz zararlar veriyor. Anayasamızda kadınlar ve erkekler eşit haklara sahip. Türk Ceza Kanunu'nda hakaret, tehdit, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, kişilerin huzur ve sükununu bozma, bedensel ya da ruhsal bakımdan eziyet etme, ısrarlı takip, cinsel saldırı, istismar, taciz, kasten yaralama ve kasten öldürme fiilleri suç teşkil ediyor, karşılığında hapis ve para cezaları öngörülüyor. altı bin iki yüz seksen dört sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Kanun'da, şiddete uğrayan veya şiddete uğrama tehlikesi bulunan kadınların, çocukların, aile bireylerinin ve tek taraflı ısrarlı takip mağduru olan kişilerin korunması ve bu kişilere yönelik şiddetin önlenmesi amacıyla alınacak tedbirler yer alıyor. Kanuna göre şiddet uygulayanlara yönelik müşterek konuttan uzaklaştırma, konuta, okula ve iş yerine yaklaşmama, yakınlarına, tanıklarına ve çocuklarına yaklaşmama, kanunen izin verilen silahları kolluğa teslim etme, alkol, uyuşturucu veya uyarıcı madde bağımlılığının olması halinde hastaneye yatmak dahil muayene ve tedavisinin sağlanması, bir sağlık kuruluşuna muayene veya tedavi için başvurma ve tedavinin sağlanması, öfke kontrolü başta olmak üzere rehabilite edici programlara katılma gibi önleyici tedbir kararları verilebiliyor. Kanunda yer alan bu tedbirlerin etkin şekilde uygulanmasının sağlanması amacıyla mahkeme tarafından şiddet uyguladığı iddia edilen